Damar yoluyla yapılan kemoterapi sırasında dikkat edilmesi gereken noktaları da hatırlatmak isteriz. Kemoterapi ilaçları damar dışına kaçarsa ağrılı yaralara ve ciddi hasarlı yanıklara neden olabilir. Bu nedenle damar yolu sorununuz varsa yeterli sıvı alarak, lastik top sıkarak, gelirken hava soğuksa eldiven giyerek ve tedavi öncesi sıcak bir şeyler içerek damar büzülmesini önleyebilirsiniz. Zeytinyağıyla damarlarınıza masaj yapabilirsiniz. Tedavi esnasında rahat bir pozisyon alınız ve iğne takılı elinizi çok hareket ettirmeyiniz. Tedavi uzunca sürecekse kolunuzun altına destek amaçlı küçük bir yastık alabilirsiniz. Uygulama esnasında ağrı, kızarıklık, yanma ve pişik olursa sakin olunuz ve hemen hemşirenize haber veriniz. Gereken müdahale yapılacaktır. İlacına göre soğuk veya sıcak uygulama tercih edilecektir. Daha sonrasında ev için verilen önerilere de uyunuz. Kemoterapi uygulama öncesinde ve sonrasında çeşitli alerjik reaksiyonlar olabilmektedir. Sıkıntı hissi, kaşıntı, deride kızarıklık ve kabarıklık, nefes darlığı, titreme, karın ağrısı gibi yakınmalar olabilir. Kendinizi kötü hissettiğinizde veya herhangi bir anormal durumda hemşirenize haber veriniz. Alerjik reaksiyonlar tedavinizin herhangi bir seansında olabilir ancak bir sonrakinde olmayabilir de. Alerjinin şiddetine göre ilacın kesilip kesilmeyeceği doktorunuz tarafından belirlenmektedir. Damar yoluyla kemoterapi sırasında dikkat edilmesi gerekenler. Bazı kırmızı renkteki kemoterapik ajanlar, epirubisin, adriamisin, idrar rengini kırmızı yapabilir. Sıvı alımı arttırılırsa 24 saat içinde idrar rengi normale döner. Bazı ilaçlarda özellikle az sıvı alındığında ağrılı idrar yapma ve idrar yollarında kanama yapabilir. Doktorunuz sizi bu ilaçları alıyorsanız uyaracaktır. İdrar tahlili isteyecektir ve gerekli ek önlemler alınacaktır. Tedavi süresi ve bitiminden 2 gün sonrası dahil olmak üzere tuvalet kullanımlarından sonra tuvalet sifonu 2 kez çekilmelidir. Damar yolunuz çekildikten sonra kanamaması için 5 dakika bastırmayı ve kolunuzu kalp seviyesinin üstüne çıkartmayı unutmayınız. Bölümden ayrılırken bir sonraki randevunuzu almadan gitmeyiniz.